Hanımlar beyler, günün son yarışmacısı Sena Hanım'la masanın başındayız. Bakalım e, dananın kuyruğunun koptuğu yer burası mıymış? Nasılsın Sena Hanım?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok sağ olun. İyi, iyi misiniz gerçekten?
İyiyim, gerçekten iyiyim.
Evet, bir endişeli gördüm sizi.
<laughs> Ya, heyecanlıyım hala.
Heyecanlısınız.
Evet.
Daha önce katılmışsınız.
Evet, katıldım.
Kaç puan almıştınız?
üç bin olması lazım.
üç
O zaman daha da heyecanlıydım. Şimdi
üç bin iki yüz puan almışsınız.
e, olabilir.
Bana kelime polislerinden bilgisi geldi.
Hı, peki.
Çok daha heyecanlıydınız.
Evet, şu an biraz yendim.
Yendiniz.
Daha iyi bir şey yapacağıma inanıyorum.
Ben de öyle inanıyorum.
O yüzden katıldım.
Siz okuyorsunuz.
Okuyorum, evet.
Evet. Nerede?
Kimya mühendisliği öğrencisiyim.
Hı hı.
İstanbul Teknik Üniversitesi'nde.
Harikulade.
Birinci sınıfım.
Tebrik ederim. Çok güzel.
İki yıldır buradayım. Bu şekilde.
Başka neler yapıyorsunuz?
Ya başka öğrenciyim şu anda.
Daha ne yapayım diyorsunuz?
Yaptığım, aynen yaptığım başka bir şey yok.
Çok haklısınız.
Evet.
Mesela eğlenmek için neler yaparsınız arkadaşlarınızla?
Arkadaşlarımla birlikte yani vakit geçiririm, otururum. O şekilde okulda vakit geçiriyoruz genelde.
Sena Hanım ne kadar vizyonsuz şeyler söylüyorsunuz.
<laughs>
Arkadaşlarınızla vakit geçirmek için oturuyor musunuz ya?
Arkadaşlarımla buraya gelirim. <laughs> Evet.
<laughs> Mesela. Evet, arkadaşlarınızla bu sene okulda mı tanıştınız?
Yo, geçen sene tanışmıştım birçoğuyla.
Hazırlıkta.
Evet, hazırlıkta.
Hmm, anladım.
Evet.
Peki nasıl? Siz de buraya geldiklerine göre sizi seviyorlar galiba.
Seviyorlar galiba. Evet.
Peki onlar da mı oturuyor vakit geçirmek için?
Evet. <laughs> Biz birlikte oturuyoruz. <laughs>
<laughs> Çok güzel. Peki oturmadığınız zamanlar ders zaten çok iyi.
Evet. Evet. Evet.
Peki İstanbul'da mı yaşıyorsunuz normalde?
Yani normalde Sakarya'dayım.
Ha, evet.
Sakaryalıyım. Buraya okumak için geldim.
Okumak için geldiniz.
Aynen.
Harika, çok güzel.
Hı hı.
Peki arkadaşlarınız size güveniyor mu?
Güveniyorlar.
Kendilerine soralım.
Evet. <laughs>
Yok. Ne kadar? Ha, Sena kadar güveniyoruz dediklerine göre siz kendinize güveniyor musunuz?
Güveniyorum.
Ee, ufak ufak başlayalım diyeceğim. Ee, sizin var mı efendim kafanızda bir puan? Gülderen Hanım'dan sonra
Yani üç bin iki yüzden fazla olsun. <laughs>
kendi rekorunuzu egale etmek.
Evet. <laughs>
İnanılmaz bir hedef olsun ama zaten ufak ufak zaten yani.
Evet, evet.
Her geldiğinizde yüz puan arttırsanız Sena Hanım.
<laughs> Öyle olmasın da. <laughs>
Yo yani ayağınız alışmış zaten, gelirsiniz.
Olur.
Zaten vakit geçirmek için bir oturuyorsunuz, iki yarışmaya geliyorsunuz.
Aynen. <laughs> Doğru.
Size de yarar diye düşünerek söyledim.
Evet.
O zaman gelsin mi ilk kelime?
Gelsin.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Peru'nun adı yerli dilinde konuşmacı, sözcü anlamına gelen bir kelimeden türemiş olan başkenti.
Harf alayım.
Harf verelim. L.
Bir tane daha harf alayım.
Bir tane daha alalım. M.
Bilmiyorum gerçekten Peru'nun başka.
E, uydurun şimdi.
Lima, Lam, Lima.
Lima doğru cevap.
Efendim dört harfli ikinci kelimemiz geliyor. Bakalım kelimemiz buradan gelecek. Soru geliyor.
Hı hı.
Gönderme, yollama anlamlarında Arapça kökenli bir sözcük.
Post. O, o Arapça değildir.
Po- Arapça kökenli. El post.
<laughs> Em, harf alayım.
Evet. Harf verdik. V. Hani böyle hastaneye şey yaparlar.
E, daha em, em,
Kağıdı olur.
bilmiyorum.
Tamam. Harf alın.
Harf alayım.
Harf aldık.
Sevk.
Sevk doğru cevap. Efendim beş harflilere geçtik bile, isim soylu bir kelime ve tamamen farklı anlamıyla soruyoruz. Neden? Ee, öyle canımız öyle istemiş e, editörümüzün. Gelsin bakalım sorusu. Argo'da kötülük yapmak için fırsat kollayan, fırsat düşkünü, hin kimseleri niteleyen bir kelime.
Hmm,
Senin gibi nokta nokta gibi.
hmm, şeytan falan.
Gibi bir şey. Ama kurnaz böyle.
Hmm, harf alayım.
Harf alalım.
Çakal.
Çakal doğru cevap. Sena Hanım artık bir harf alabilirsiniz.
Peki tamam.
Gülderen Hanım'ı geçebilmeyi hedefliyorsak. O bir harfi alırsanız da bize elli yedi saniye bırakmanız gerekecek.
Peki tamam.
Ama yani bu sizin tercihiniz. Biz gidelim üç bin iki yüzü geçeceğizse derdimiz o zaman rahatız zaten.
Hı hı. Evet.
Efendim beş harfli bir diğer e, isteyeceğimiz cevap batı kökenli bir sıfat.
Hı hı.
Gelsin bakalım sorusu. Havası alınmış, basıncı düşürülmüş anlamlarına gelen Fransızca kökenli sözcük.
Harf alayım.
Veriyorum.
Verelim.
Aldık, harf aldık. K.
Hı.
Havası alın. Neyle hava alınır?
Pompayla falan mı? Piston. Bilmiyorum.
Yok yani bir işte ne bileyim mesela hani yemek yapılır da kaba konulur, o havası alınır.
Vakum.
Vakum doğru cevap. Su falan atayım mı arada Sena Hanım?
<laughs> Yok iyiyim.
Tamam peki.
<laughs>
O zaman biraz daha yüksek e, duymayı rica ediyor kelime polisleri.
Peki tamamdır.
Efendim altı harflilerle devam ediyoruz. İsim soylu bir kelime gelecek. Gelsin bakalım sorusu. Aksi, huysuz ve somurtkan kişilere yakıştırılan bir sıfat.
Hmm,
Tarihteki bir kraldan adını alıyor. Bildiniz?
bilmedim.
Tabii. Peki türkü var.
Hı hı.
Nokta noktanın kızı e, ne yaptın bizi neydi ya?
Z- Nemrut mu?
<laughs> Ne?
Nemrut.
Nemrut doğru cevap.
Şimdi elli yedi saniye arttırmayı da hedeflerimizin arasına koyarsak biraz daha hızlanmamız gerekecek.
Hı hı. Hı hı. Peki tamam.
Altı harflilerle devam ediyoruz. Batı kökenli bir sözcük geliyor ee, şu soruyla. Bir sonuç elde etmeye yarayan yöntemler düzeni.
Hmm, yani yol.
Efendim?
Hmm, yani
Değil. Ee, yöntemler düzeni. Bir sonuç elde etmeye yarayan...
plan.
İşte bunların tamamını düşünelim.
Hmm, şema falan.
Böyle bir gibi onunla böyle bir, bir şey kurmamız gerekir gibi düşünün.
Hmm, harf alsam.
Harf alın. S.
Bir tane daha alayım.
Bir tane daha. T. Hani böyle bir yani, düzenli çalışma.
Aklıma gelmiyor hiç. Hı hı.
Nasıl ders çalışırız?
Sabırlı falan.
Değil.
Hı.
Düzenli mesela böyle bir o işte planlayıp böyle bir harf aldık durdurduk.
Harf alayım durdurayım. Em, sistem.
Sistem doğru cevap. Efendim yedi harflilerdeyiz. Birleşik kelime soracağız şimdi. Ee, sorusu da kendi sıkıcılığıyla geliyor.
Hı hı.
Gelsin bakalım. Değişmeyerek, aynı biçimde tekrar edilerek anlamlarına gelen tabir. Birleşik kelime.
Em,
Harf konusunda rahatız. Alın harf.
harf alayım.
Aldık, harf aldık. Ü.
Bir tane daha alayım.
Bir tane de aldık. K.
Durdurayım.
Durdurduk.
Hep yekün. Yok öyle bir şey yok. Ee,
Evet. Monoton. Mesela birleşik kelime ya. Nasıl başlar mesela? Bir uydurmaya çalışın. Kelimeyi uydurmaya çalışın.
hmm, bilmiyorum.
Monoton deyince mesela ne nasıl bir şey? Mono.
Tek.
Hah.
Tek düze.
Tek düze doğru cevap. <laughs> Sena Hanım. <laughs> Sena Hanım'ın yanına gidip bir sarsıp <laughs> geri yerime geçeceğim sevgili izleyenler. Şimdi yarışmanın ortasındayız. iki bin altı yüz puanınız var. kırk saniye süreniz var ama.
Hı hı. Evet.
Yani artık çok hızlı olmamız lazım.
Evet.
Ki soruların tamamını görelim. Yani üç bin iki yüzü geçeceğiz, merak etmeyin.
Evet.
Ee, ben daha da yukarı çıkabilelim istiyorum ki bir daha geldiğinizde bari birinciliğe oynayın.
Hı hı. Evet tamamdır.
Tamam mı?
Hı hı.
İkinci yedi harfli cevabımız iki kelimeden oluşuyor. Sorusu da şöyle.
Hı hı.
Çeşitli katkı maddeleriyle kalıcılığı sağlanmış bir ürünün bozulmadan korunduğu süre.
Raf ömrü.
Raf ömrü doğru cevap. Sekiz harflilerdeyiz. Yine iki kelimeden oluşuyor efendim. Sorusuna bakalım. Mecazen değer ve önemi olmayan boş şey anlamına gelen söz dizisi.
Hmm.
Harf aldınız mı sanki oraya basarken?
Harf aldım.
Evet, harf aldı.
Harf alayım.
Evet.
Em,
Değer ve önemi olmayan boş. Aman bunlar nokta nokta.
hmm, evet.
Kimya okuyorsunuz. Evet. C güzel yerden geldi.
Em,
Bir element söyleyin C ile başlayan.
C ile başlayan.
Evet. Simgesi de H G.
Civa.
Ha. Başı.
Boş. Bilmiyorum.
Boşsa nedir?
Yok.
Nokta nokta civa. Kafiyeli düşünün. Hava civa olacaktı Sena Hanım. Gerçekten e, artık hani daha ne yapayım?
Evet, haklısınız.
Siz de haklısınız.
Evet.
E, üç bin iki yüzü geçeceğiz dedik. E, lafımızı yemeyelim.
Evet.
O yüzden artık e, şey, hava civayı duymuştunuz değil mi daha önce?
Duymadım. Duyduysam da aklıma gelmedi yani.
Anladım.
Kalmamış. Evet.
Sadece oturuyorsanız demek gelip konuşun arada birbirinizle.
<laughs> Konuşmuyoruz da galiba.
<laughs> Bak abi.
Evet.
Hava civa diye ot varmış.
Hiç duymadım.
Kimyada da kullanılıyormuş.
Biz daha kullanmadık.
Daha, daha oralara gelmedik.
Evet. <laughs>
<laughs> Biz daha işlemedik hocam. Anladım, çok haklısınız.
Evet.
Ben de ilk defa duyuyorum hava civa otunu. Şimdi efendim birleşik kelime geliyor. Ee, sekiz harfli. Bakalım nasıl geliyor. Akıl yoluyla açıklanamayan ve tabiat kurallarına uymayan anlamında bir sıfat.
Harf alayım. Olağanüstü. Ol.
Gibi bir şey. Sonu doğru, başını değiştireceksiniz.
Üstü, bir şey üstü.
Evet, tabiat.
Doğaüstü.
Doğaüstü doğru cevap. Efendim dokuz harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Mini minnacık da bir sorumuz var. Gelsin bakalım. Vücutça verilen fire.
Harf alayım. Hmm,
Vücutça verilen fire.
yokluk, bilmiyorum.
Hayır hayır. Ne veriyoruz? Mesela ben spor yapmaya başladım. Ne oluyor?
Bir şey kaybı ol.
Hah, ne kaybı?
Kilo kaybı.
Kilo kaybı doğru cevap. Efendim yine bakın editörümüz iki kelime çalışmış size.
Hı hı.
İki kelimeden oluşan bir söz dizisi soracağız yine. Bakalım nasılmış sorusu. Teşriki mesai sözünün Türkçe karşılığı.
Harf alayım. Bir tane de harf alayım.
İki tane harf aldı yolda. Evet. Teşriki mesai sözünün Türkçe karşılığı.
Hmm.
İkisini de bilmiyorum. Teşvik mesai.
Mesai nedir efendim?
Yani çalışma süresi, hı.
Evet, değil mi?
İş, iş saati gibi, hı.
Şey var, evet. Bu şimdi şey oluyor biliyorsunuz, markalarla influencerlar
İş hı, görüşmesi, bağlam,
çalışma ortaklığı.
ım,
Peki Avrupa e, nesi var?
baş
Hayır canım, Avrupa böyle bir beraber...
bölge, birliği, işbirliği.
Hayır, tamam. Heh? Evet. İşbirliği doğru cevap. Basmadıysak diye ödüm koptu. Evet. Sena Hanım, e, ya nasıl da bildiniz?
<laughs>
Size helal olsun. Lep demeden gerçekten e, biz de ekip olarak yeni e, acaba far, yani yeni işaret etme yöntemleri bulmaya çalışıyoruz. Sizin sayenizde efendim e, on harflilerle devam ediyoruz.
Evet. <laughs> Hı hı.
Yani bir şekilde on harflilere geldik.
Evet.
Bence bu sizi mutlu etmeli biraz.
Bence de mutlu oldum.
Evet. Şimdi efendim iki kelimeden oluşan yine ve mastarla biten bir deyim soruyoruz.
Hı hı.
Ee, çok kolay bileceksiniz. Çünkü çok böyle sanki sizin başınıza şu an geliyormuş gibi. Gel buyurun.
Hı.
Büyük sıkıntı ve üzüntü içinde yaşamak.
Harf alayım. Em, Benim başıma geliyor şu an.
E, öyleymiş gibi görünüyorsunuz. Ama bu ben size şu an ironi yapıyorum.
Hmm.
Bu öyle düşünmeyin.
Hı hı.
Ee, hayır.
Çök, ım, çöküntü yaşamak gibi bir şey düşünecektim de.
Ne? Ha. <laughs> Tövbe estağfurullah. Evet. Ee, şey Bülbül'ün e, başına gelen şarkısı var.
Hmm.
Uzun böyle nokta nokta diye.
Çile, çile çekmek.
Heh. Çile çekmek doğru cevap. Yepyeni yöntemlerle sizlerleyim sevgili izleyenler. Efendim on harflerdeyiz. Ee, iki kelimeden oluşan bir söz dizisi soruyoruz.
Hı hı.
Zaten size tek kelime bir şey sormadık gibi bir şey oldu ikinci yarıda.
Evet.
Ee, efendim e, gelsin bakalım nasıl soruyoruz. Dil bilgisinde Ç, F, H, K, P, S, Ş, T harflerinin her birini niteleyen söz.
Kalın, kalın sessiz.
Efendim?
Kalın sessiz miydi?
Kalın değil efendim onlar ama ikincisi doğru.
Em, kalın sert sessiz.
Sert sessiz doğru cevap. Sena Hanım altı bin yedi yüz puan aldınız.
Evet.
<laughs> Evet.
Geçen seferkinin iki katının daha fazlası.
İki katından fazla.
Evet.
Gerçekten harika. Ee, yani en azından hedefinizin üstündesiniz.
Evet. Kendimle yarışmaya gelmiştim zaten.
Çok güzel. Keşke bize söyleseniz biz gelirdik.
Evet.
Bu kadar zahmet etmeseydiniz Sena Hanım.
Ya. <laughs>
Sizi de yorduk da nerelere kadar. <laughs> Ee, ayaklarınıza sağlık. Ee, çok tebrik ediyorum.
Hı hı.
Bir dahakinde bunun da iki katı diye bir şey yok. Demek ki tam puan alacaksınız.
Evet galiba.
Galiba öyle olacak.
Evet.
Hayırlısı. Kaç, ne kadar arayla katılıyorsunuz?
Bir yıl arayla yaklaşık olarak.
Bir, bir yıl ara. Adını not edelim de.
<laughs>
Tekrar geldiğinde soruları ona göre hazırlarız belki Sena Hanım.
Evet.
Ayaklarınıza sağlık. Hanımlar, beyler, Sena Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz.
Teşekkür ederim.
Ve gün birincimiz Gülderen Hanım yanımıza geliyor.